Sesinizi yoğun kullandığınız veya sesinizi değiştirmeye çalıştığınız bir günün sonunda sesinizi yorgun, kısık veya çatallı hissedebilirsiniz. Bu önemli bir şeyi unuttuğunuzun göstergesi olabilir. Bu yaptığınız aynı bir sporcunun ısınmadan antrenman yapmasına ve bunun sonucunda kaslarında ağrı, hatta sakatlanmasına benzer. Sporcular nasıl bunu engellemek için ısınma yapıyorsa bizim de sesimizi korumak için sesimizi kullanmadan önce muhakkak ısıtmamız gerekiyor. Bugün size evde kendi başınıza yapabileceğiniz, sesinizi hem daha rahat hem de daha güçlü hale getirebilecek bir ısınma rutini göstereceğim. İster gün içerisinde bol bol konuşuyor olun, ister şarkı söylüyor olun. Bu egzersizler sesinizi uyandıracak, nefesinizi düzenleyecek ve sizi ses kullanımına hazır hale getirecek. Hazırsanız hadi hemen başlayalım. Üst beden germe. Sesimizi ısıtmanın ilk aşamasında bedenimizi biraz rahatlatmak yetiyor. Çünkü benim bedenim ne kadar gerginse sesim de o kadar gergin çıkıyor. O yüzden ilk önce ısıtmanın başında bedenimizi rahatlatacağız. İlk önce sizden sağ elinizi sola doğru esnemenizi istiyorum. Bu pozisyondayken burada beş defa derin nefes alıp vermenizi istiyorum ve kaburgalarınızdaki gerilimi hissetmeye çalışın. Sonrasında da aynı hareketi diğer taraf için de yapın. Burada lütfen acele etmeyin ve nefes alışverişi sürdürmeye çalışın. Her iki taraf için de bu hareketi üçer defa yapmanız yeterli. Üst bedenimizi rahatlattık, kaburgalarımızı açtık. Şimdi sıra geldi boynumuzu rahatlatmaya. Baş boyun esnetme. Bu egzersiz için başımızı sağ tarafa doğru eğiyoruz ve sağ elimizle de başımızı omzumuza doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz. Boynumuzun diğer tarafındaki gerginliği hissetmeye çalışın. Hareketi her iki tarafta da beşer defa derin nefes alıp vererek üçer tekrarla yapmanızı istiyorum sizden. Eğer gerginliği daha çok boynunuzun ön tarafında hissediyorsanız başınızı hafif arkaya göndererek de bu hareketi deneyebilirsiniz. Boynumuzu rahatlattığımıza göre diğer egzersizimize geçebiliriz. Yüz masajı. Daha rahat bir ses üretimi için benim rahat bir yüze ihtiyacım var. Bunun için parmak uçlarımızı kullanacağız. Parmak uçlarımızla alnımızdan başlayarak küçük küçük dairesel hareketler yapıyoruz. Bunu olabildiğince yavaş, kendi hızınızda yapın. İhtiyaç hissettiğiniz noktalarda daha fazla durabilirsiniz. Sonra yavaş yavaş parmak uçlarımı şakaklarıma doğru hareket ettiriyorum. Sonrasında ise çenemden başlayarak aynı hareketi yukarı doğru yapacağım. Yine acele etmeyin, yavaşça yapın. Bunu yine tüm yüzünüzde böyle üç tekrarda yapmanız bizim için yeterli olur. Nefes egzersizi. Ses tellerinin titreşebilmesi için havaya ihtiyacı var ama bunun da doğru miktarda ve düzenli olması gerekiyor. Bu yüzden de ısınma rutinimize muhakkak nefesle alakalı çalışmalarımızın olması gerekiyor.
Egzersizleri göstermeden önce ilk önce sizden birazcık nefes alışverişinizi, vücudunuzun nasıl hareket ettiğini fark etmenizi istiyorum. Doğru nefes alışverişte aslında üst bedenimizin çok hareket etmemesi gerekiyor. Daha çok ben nefes aldığım zaman karnımın şişmesi gerekiyor. Bunu daha iyi anlayabilmek için sırt üstü pozisyona yatarak çalışabilirsiniz. Doğru nefes alışverişte bedenimizin nasıl hareket edeceğini anladıysak şimdi nefes egzersizlerine geçebiliriz. Nefes egzersizleri üç aşamadan oluşuyor. İlk aşamada sizden derin bir nefes almanızı ve nefesiniz bitene kadar uzun bir şşş yapmanızı istiyorum. Bunu yaparken yine derin nefes alışverişte omuzlarınız hareket etmesin, karnınızı almaya çalışın. Şşş. Ve bunu nefesiniz bitene kadar sürdürmeye çalışın lütfen. Ama burada havayı kontrollü bir şekilde verdiğinizden emin olun. Şşş diye böyle ani bir başlangıç istemiyorum. Kontrollü, sabit bir şekilde nefesinizi vererek sonuna kadar ulaşmaya çalışın. Bu aşamada egzersizi üç kere tekrarlayın. Yapabildiğiniz takdirde ikinci aşamaya geçebilirsiniz. İkinci aşamada ise yine bu uzun ş üretimlerinde vuruşlar yapacağız. İlk önce dört vuruşla bunu deneyelim. Her vuruş esnasında ben karnımda bir kasılma hissediyorum. Sizin de bunu hissetmeniz lazım. Yine bu dört vuruşlu şı'yı da üç kez deneyebilirsiniz. Dört aşamalı da bu şı'yı yapabildiyseniz diğer aşamaya geçebilirsiniz. Bu sefer biraz iş daha zorlaşıyor. sekiz vuruşlu bir şı deneyeceğiz. Yine her vuruşta ben karnımda bir kasılma hissediyorum. Yine bu aşamada da egzersizi üç kez uygulayabilirsiniz. Aşamalar arası geçişte lütfen acele etmeyin. Kendi hızınızla ilerleyin. Bir aşamayı konforlu bir şekilde yapabildiğiniz zaman diğer aşamaya geçin. Bedenimizi ısıttık, boynumuzu rahatlattık, nefesimizi düzenledik. Şimdi geldik diğer aşamamıza. Dudak trilleri. Dudak trilleri terapilerde en çok kullandığımız tekniklerden bir tanesi. Nefesi düzenliyor, konforlu, rahat bir ses üretimini sağlıyor. Dudak trilini de yine sizinle üç aşamada uygulayacağız. İlk aşamada sizden sabit perdede yapabildiğiniz kadar uzun bir şekilde dudaklarınızı titretmenizi istiyorum. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken belli noktalar var. İlki, dudaklarım titrerken ses çıkması gerekiyor. Böyle sessiz bir titreşim istemiyorum. Diğer ikinci şey ise verdiğiniz enerjinin kontrolüne dikkat edin. Diye böyle ani bir başlangıç istemiyoruz yine. Olabildiğince konforlu, sabit bir perdede üretmeye çalışın bunu. Dudakları rahatlatıp bu titreşimi yapmakta zorlanırsanız belki yanakları hafif yandan bastırarak da deneyebilirsiniz bunu.
Bu aşama için üç defa sabit perdede dudak trilini deneyebilirsiniz. Bunu yapabildiğiniz takdirde bir sonraki aşamaya geçin lütfen. Dudak trilinin ikinci aşamasında ise perdemizle oynamaya başlayacağız. İlk önce perdede yukarı çıkacağım, yani sesimi incelteceğim. Böyle bir anda yukarı çıkmak sizin için zor olabilirse bunu kademeli bir şekilde yapabilirsiniz. Bu birazcık daha ranjı genişletiyor ve daha yukarılara çıkmanıza olanak sağlıyor. Aynı şekilde bu sefer aşağı ineceğim. Yine direktmen inmekte zorlanabilirsiniz. Bunu da merdiven şeklinde aşağı inerek yapabilirsiniz. Hatta bu şekilde ben daha fazla aşağı inebiliyorum. Burada da hem yukarıya hem de aşağı doğru üç kez hareketi tekrarlayabilirsiniz. Dudak trilinin ikinci aşamasında perdelerle oynayabiliyorsanız sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Bu sefer bunları birleştireceğiz. Yukarı çıkıp aşağı ineceğiz. Burada yine kendi hızınıza ve kendi ranjınızla yapmaya çalışın lütfen. Kademeli olarak ranjınızı artırabilirsiniz. Yine bu aşamayı da üç tekrarla uygulamanız yeterli. Şimdi geldik ısınmanın son egzersizine. Pipetle fonasyon. Pipetle fonasyon ses üretimini oldukça konforlu hale getiriyor. Bu üretim sırasında ses telleri birbirine çok daha yumuşak temas ediyor. Az enerjiyle çok daha büyük bir ses üretebiliyoruz. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey
One eternity later.
bir pipet. Pipetle fonasyonla yapacağımız egzersizimiz dört aşamadan oluşuyor. İlk aşamada sizden hiçbir şey düşünmeden pipete sadece ses çıkartmanızı istiyorum. Özel, spesifik bir ses çıkartmaya çalışmayın. Sadece ses çıkartın. Ben bunu yaparken pipeti dudaklarımın bir uzantısıymış gibi hissediyorum. Lütfen pipeti dudaklarınızla iyicene kavrayın ama bu çok sıkacağınız anlamına gelmiyor. Sadece oradan bir hava kaçışı olmasın. Bu üretim sırasında dudaklarınızda bir titreşim hissetmeniz oldukça önemli. Bunu hissedebiliyorsanız doğru yapıyorsunuz anlamına geliyor. İlk başta böyle buradaki titreşimi hissederek olabildiğince uzun bir üretim yapmaya deneyin. Bu aşamayı bir dakika çalışabilirsiniz. Eğer kontrollü bir şekilde ses üretimi yapabiliyorsanız ikinci aşamaya geçebilirsiniz. İkinci aşamada ise ürettiğimiz bu anlamsız sesi daha anlamlı hale getireceğiz. Siz de pipete "U" diyerek üflemenizi istiyorum. Sabit bir perdede dümdüz bir üretim yapıyoruz.
Yine burada titreşimi hissedebilmeniz oldukça önemli. Bu aşamayı da bir dakika yapabilirsiniz. Sabit üretimi yapabildiğiniz zaman sonraki aşamaya geçin. Üçüncü aşamada perdeyle oynayarak yukarı çıkacağız, aşağı ineceğiz. Ama bunu yaparken buradaki titreşimi sürdürmeye çalışacağız. Hatta bunun için böyle perdeyle çemberler çizebilirsiniz. Bu aşamada da yine bir dakika çalışmanız yeterli. Sonrasında ise son aşamaya geçiyoruz. Pipetle şarkı söylüyoruz. Lütfen yine dudaklarınızın pipetle olan temasını hiç kaybetmeden bildiğiniz bir şarkı söylemeye çalışın. Yine bu üretim sırasında lütfen dudaklarda titreşimi hissetmeye çalışın. Eğer bu şekilde titreşimi hissetmek sizin için zor oluyorsa daha ince, daha küçük pipetler var. Onları deneyebilirsiniz veya su kullanabilirsiniz. Aynı aşamaları uygulayacağız. Burada ben suya üflediğim zaman yine ses çıkartarak üflüyorum. Suda baloncuklar oluyor. Bu da aynı zamanda benim için bir geri bildirim oluyor. Şimdi bu pipetle fonasyonun ilk aşamasını deneyelim sizinle. İlker hiçbir şey düşünmeden bir ses çıkartmaya çalışacağım. Burada hatta yine titreşim hissedemiyorsanız suyun miktarını da arttırmayı deneyebilirsiniz. Pipetle fonasyon sesi rahatlatma konusunda oldukça etkili bir egzersiz. O yüzden ısınma programının dışında sesinizi soğutmak için de kullanabilirsiniz. Örneğin o gün sesinizi çok kullanmışsınızdır, yorgun hissediyorsunuzdur. Hemen bir pipet alın ve üflemeye çalışın. Emin olun bu sesinizi oldukça rahatlatacaktır. Sesimizi ısıttığımıza göre artık sesimizin rengini değiştirmeye başlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.